Arkadaşlar merhaba. Bugün ASTRA G kasa aracımıza WÜRTH marka motor temizleyici aldık. Bunu deneyeceğiz. Motorumuzun geneli zaten temiz. Sadece şu el girmeyen yerler biraz kirli. Şu köşeler, bu köşeler falan. Oralar kirli. Bakalım deneyeceğiz. İnternette çok uygulanan araçlar var. Memnun olan var, memnun olmayan var. Burada kullanım şekilleri var. Ürünü kullanmadan önce iyice çalkalayınız. Sprey uygulanacak yüzeye 20 santim mesafeden sıkınız diyor. Ürünü uygulama yapılacak yüzeylerin üzerine sıkınız, ardından nüfus etmesini ve yağın ve kirlerin çıkmasını bekleyiniz diyor. Çok kirli olan yerlere de diyor bir iki kere daha diyor sıkabilirsiniz diyor. Bir iki kere de üzerinden geçebilirsiniz diyor. Biz de bakacağız, deneyeceğiz. Bakalım ne kadar temizleyecek, ne kadar temizlemeyecek. YouTube'da baktım ASTRA G kasaya, hani ASTRA G kasaların motorlarına daha önce hiç uygulanmamış. Biz de dedik ilk biz yapalım. Belki uygulanmıştır, onu da biz görmedik, ben görmedim. Baktım birkaç kere görmedim. Motorumuz halen sıcak. Biraz soğumasını bekliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Aracımızın zaten genel yerleri temiz. Yani çoğu yerler plastik aksamı, şöyle gözle görünen yerleri temiz. Bakalım deneyeceğiz. Ne kadar memnun kalacağız, ne kadar memnun kalmayacağız. YouTube'da hep H kasalara denenmiş. İşte Insignia motoruna denenmiş. Diğer araçların motorlarına denenmiş. Ama denenen araçların motorları tabi biraz tozlu, kirli. O şekilde motorlara denenmiş. Onda gözle görülür bir fark var. Yalnız bizim aracımızın şu an motoru temiz olduğu için bakalım bizimkinde ne kadar bir fark yaratacak. Ona bakacağız. Tabi kullanmadan önce mesela burada sensörümüz var. Burada sensörümüz var. Burada bir fişimiz var. Burada fişimiz var. Buralarda zaten fişimiz var. Sigortalarımız var. Akümüzün işte artı eksi kutup başları var. İşte bunları izole etmemiz gerekiyor. Mesela burada bir fişimiz var. Onu izole etmemiz gerekiyor. İşte far yükseklik alçaklık ayarını yapan motorun fişi var. Normal farımızın fişleri var. İşte burada egzozdan çıkan bir sensör gibi bir şey var. Bunların ilk önce bunu Uygulamadan önce ne yapmalıyız? Poşetle veya streç film ile buraları izole etmeliyiz ki yani internette okuduğum ve söylenen kadarıyla su bazlı bir temizleyici. Yani su bazlı temizleyici olduğu için yani öyle söyleniliyor, daha doğrusu üzerinde yazmıyor tabi. Su bazlı bir temizleyici olduğu için şimdi arada sensörü de bozabilir. İşte sigortaları işte kısa devrede yaptırabilir, şasede yaptırabilir. Yani su bazlı olduğu için tehlike yaratabilir belki. Yani bence de hani sensörlerin kapalı olması, yani binmeyecekseniz bir iki gün çalıştırmayacaksanız hani bunu uygulayabilirsiniz. Bu arada akümüzün de alt tablası kırıldı. Bunun orijinalini bulamadık. Yani orijinali var da 2000-3000 lira diyor. Şimdi 2000-3000 lira da bu plastiği de vermeyi istemedim yani. O yüzden almadım. Bakalım deneyeceğiz. Ne diyor? Şu altta son kullanım tarihi diyor. Ambalajın üzerine bakınız diyor. Uygun şartlarda depolandığında 24 aydır diyor. Yani uygun şartlarda depolandığı zaman 24 aymış. Diyor ki binek, araç, motosiklet, makine ve çim biçme makineleri gibi tüm motor tipleri için uygundur. Motor üzerindeki yağ, gres ve inatçı kirleri temizler diyor. Özellikleri motor aksamında bulunan hiçbir parçaya zarar vermez. Motor temizliğinin yanında motora parlak görünüm ve koruma sağlar. Üstün içeriği sayesinde motor üzerinde yağ diyor, gres ve inatçı kirleri diyor, hızlı ve kolay bir biçimde temizler diyor. Bakalım göreceğiz. Kapağını açmadım ben de önce. Kapağını bir açayım. Diyor, kullanmadan önce diyor iyice diyor çalkalayın diyor. İyice çalkalayacağız. Tabii kullanmadan önce çalkalayacağız. Şu an motor sıcak olduğu için biraz bekliyoruz. Aracımıza tabii daha önceden bir far yıkama sistemi yaptık. Far fıskiye sistemi yaptık. Onun daha videosunu çekmedim. Yani kısa bir video olaraktan YouTube'da paylaştım. Yani onlar aktif çalışıyor. Nereden aldığın diye soran kişilere de buradan normal yukarı cam fıskiyesine giden, yani şuradaki fıskiyelere giden hortumdan T aldım. Buradan da şuradan şöylemesine aşağı indirdim. Tamponun altından oradan diğer farın fıskiyesine, oradan T ekle de buradaki farın fıskiyesine çektik. Motor halen sıcak.
Başka ne anlatabiliriz? Yani şeytan ayrıntıda gizli tabii, böyle bu tür şeyleri görünce de insan mutlu olmuyor değil yani. Etiket. Tabii etiket de kirlenmiş. 23 yılın verdiği bir kirlilik var. Araba 23 yaşında. Benden 3 yaş küçük. Gördüğünüz gibi. Yani bir şu köşe kırıldı. Orayı da komple değiştireceğiz şu şekilde. Şu köşe kırıldı. Burayı komple değiştireceğiz. Ama tabii orijinalini bulduk. Pahalı olduğu için değiştirmek istemedik. Orası o şekilde nazara boncuğu şeklinde duruyor. Yağ kapağımız bu şekilde. Aracı yeni stop ettim bu arada. Gördüğünüz gibi. Ahar yok, kokar yok. Arkadaşlar benim motoru biraz soğusun. Ben de bir bakayım, araştırayım daha nasıl bir şekilde uygulaması yapılıyor, nedir ne değildir. Ondan sonra tekrardan video açar, kayda geçer, sizlerle paylaşırım. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Böyle daha değişik bir videolar gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Yani ben çekerim vaktim olduğunca. Vaktim olduğu zaman çekerim. Vaktim olmadığında da artık ne yapalım. Ön panel. Yani bunlar hep detay ya. Bunlar hep bir detay işte arkadaşlar. Kabutumuz mesela. Hep bir detay yani bunlar. Tabii kabutumuz değişti. Çıkma orijinalle değişti. Böyle yan sanayi falan değil. Hakiki çıkma orijinal. Gittik çıkma orijinalini aldık. Değiştirdik. Panelimiz orijinal. İşte bu fanlar değişti. Klima radyatörü, kendi radyatörü değişti. Kendi fanı değişti. Ufak bir kaza sonucu. Değiştirdik. Bakalım. Hortum çıkmış.
Motor soğuyunca ben yine tekrardan kayda geçerim. Onları da sizle paylaşırım arkadaşlar. Bu arada abone sayımız gittikçe çoğalmaya başladı. Yani 80 kişi, 86 kişi falan var. Yani biz de bu işe yeni başladık daha doğrusu. Yani bu iş olarak görmüyorum ben, zevk meselesi olarak görüyorum ama kimisi iş olarak yapan var, kimisi zevkine yapan var. Biz zevk peşindeyiz. Biz arabalarla uğraşmaktan zevk alıyoruz. Umarım sizler de araçlarınızla uğraşmaktan zevk alıyorsunuzdur. Motor soğuyunca tekrardan kayda geçerim. Teşekkürler.